Hatay'da yapımı tamamlanan ve iki ayrı derivasyonla doldurulan Reyhanlı Barajı hem Amik Ovası'ndaki arazileri sulayacak hem de yüzü geçen kuş türüyle ekoturizme katkı sağlayacak. Devlet Su İşleri altıncı Bölge Müdürü Mehmet Akif Balta, barajın tüm tesisleriyle tamamlandığında ülke ekonomisine beş yüz milyonluk bir katkı sağlayacağını söyledi. Hatay'da yapımı tamamlanarak su tutan Reyhanlı Barajı toplamda bir milyar yüz milyon liraya yapılırken ülke ekonomisine yılda beş yüz milyonluk katkısı ile iki yılda kendini amorti edecek. Devlet Su İşleri altıncı Bölge Müdürü Mehmet Akif Balta, barajın normalde kendi havzası olmadığını, iki ayrı derivasyonla doldurulduğunu belirterek şöyle konuştu.
Reyhanlı Barajımız e, e, bu yıl Ocak ayında e, tamamlayarak suyu tuttuğumuz bir barajımız. E, bu baraj tabii Türkiye'de ilklerin yaşandığı bir baraj. E, barajımız gövde uzunluğu olarak gövdesi dokuz nokta üç kilometre uzunluğunda. E, gövde uzunluğuna, kret uzunluğuna sahip e, ve gövde yüksekliği de otuz bir metre olan bir barajımız. Ve depoladığı su hacmi yaklaşık dört yüz seksen milyon metreküp. E, bu barajımızda biriktirecek olduğumuz su ile Amik Ovası'nda yaklaşık altı yüz bin dekar bir arazide e, çiftçimizin sulama yapma imkanı olacak. E, barajımız tabii e, normalde kendi havzası olmayan e, iki ayrı derivasyonla doldurulan bir baraj. E, birinci su kaynağımız Afrin Çayı. E, Afrin Çayı'ndan e, Davutlar e, regülatörü vasıtasıyla, ki inşaatını tamamladığımız bir regülatör, e, suyu baraja çevirmiş durumdayız. Bu yıl zaten barajımızın rezervuarında biriken su Afrin Çayı'ndan e, gelen su. E, Afrin Çayı üzerinde yaptığımız Davutlar e, regülatörü de kendi kategorisinde e, Türkiye'nin en uzun e, regülatörü, yaklaşık seksen iki metre uzunluğunda bir regülatör ve yirmi altı kapaklı bir regülatör. E, bu regülatörden e, yaklaşık bin beş yüz otuz dört metreküp saniye e, kapasiteli iletim kanalıyla çevirdiğimiz su e, Reyhanlı Barajımıza aktarılıyor. E, iletim kanalı da Türkiye'de kendi kategorisinde birinci, en büyük kapasiteli iletim kanalı. E, barajımız tüm e, tesislerle birlikte tamamlandığında yıllık bu yılki fiyatlarla, iki bin yirmi yılı fiyatlarıyla ülke ekonomisine beş yüz milyonluk bir e, katkı sağlayacak. Baraj tamamlandı. Baraj e, gövdesiyle birlikte tamamen tamamlandı. Hatta suyu tuttuk, arkamızda baraj gölündeki suyu görebiliriz.
E, baraja su aktaracak olan diğer ikinci bir e, kara su regülatörü ve e, iletim kanalında inşaat devam ediyor. E, Amik Ovası'nda yaklaşık altı yüz bin dekarlık bir sahaya bu barajdaki e, suyla e, sulama yapacağız. E, altı yüz bin dekarın yaklaşık üç yüz bin dekarlık kısmında sulama ihaleleri e, yapılmış durumda.